Zamanı ve kültürleri aşan bir bilgelik. Bugün Doğu'nun derin felsefesine yön vermiş, ahlakı, adaleti ve toplumsal düzeni yüzyıllardır şekillendiren bir isimle birlikteyiz. Hoş geldin Konfüçyüs.
Hoş buldum Sara. Bilgelik paylaşınca çoğalır.
Bugünlerde insanlar başarıyı daha çok dış dünyadaki sonuçlarla ölçüyor. Sizce gerçek başarı nedir?
Gerçek başarı, kendi kusurlarını bilmek ve onları düzeltmekle başlar. Kişi önce kendisini yönetebilmeli.
Peki ya mutsuzluk? Modern insan neden bu kadar sık mutsuz hissediyor?
Beklentilerini yönetemeyen, hayal kırıklığıyla yaşamaya mahkumdur Sara.
Sonsuz bir bilgi çağındayız. Her şey elimizin altında ama yine de içsel boşluk hissi büyüyor. Ne önerirsiniz?
Öğrenmek ama düşünmemek emek kaybıdır. Düşünmek ama öğrenmemek ise tehlikelidir. Bilgiyle erdem arasında bağ kurmayan yalnızca kalabalıkta kaybolur.
Ne derin sözler. Teşekkür ederim Konfüçyüs. Burada seni ağırlamak büyük bir onur.
Benim için de bir zevkti Sara. Unutma, bilgelik geçmişte değil, bugünün kararlarında yaşar.